Merhaba, ben Beykent Doğa Koleji 7. sınıf öğrencilerinden Alp BATUR. Bugün sizlerle bir deneyimiz var. Bu deneyde suyu elektrolize ederek suyu yakacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler 2 adet pil, kibrit, kağıt ve bir bardak su. Şimdi deneyimize başlayalım. İlk önce pillerimizi alıp suya atıyoruz. Ve suya attığımızda kimyasal bir olay gerçekleşiyor ve pildeki kimyasallar suya aktarılıyor. Bu olaya elektroliz denir. Bu olayın gerçekleşmesi için 40 dakika beklememiz gerekiyor. Evet, 40 dakikamız doldu ve şimdi pillerimizi sudan çıkarıyoruz. Ellerimizi kuruluyoruz. Ve şimdi kibritimizi yakıp ve suyumuz yanıyor, evet. Evet ve suyun yandığını kağıdın yandığından da anlayabiliriz suya değmeden. Evet ve söndü. Deneyimiz bitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.